Çocuğumuzun dikkat sorunları varsa öğretmenlerin yönlendirmesiyle hemen psikiyatriye gitmek doğru mu? Öncelikle bir ayrımı fark edelim. Dikkat dağınıklığı çoğu zaman geçici ve durumla ilgili. Ama dikkat eksikliği dediğimiz sürekli ve günlük yaşamı etkileyen bir durumdur. Odaklanma, planlama ve işleri tamamlamada kalıcı zorluklar yaratır. Maalesef bazı ebeveynler ve eğitimciler çocuk sadece dalgın veya biraz sakar olduğunda bile direkt psikiyatri uzmanına yönlendirebiliyor. Örneğin sınıfta sık sık hayallere dalan, oyun sırasında çabuk sıkılan, küçük hatalar veya dağınıklık gösteren çocuklar. Bu yüzden öncelikli adım doğru test ve değerlendirme yapmak. Çocuğun durumu netleştikten sonra eğer ciddi bir dikkat eksikliği varsa ve günlük yaşamı etkiliyorsa uzman yönlendirmesiyle psikiyatrik destek gerekir. Eğer sorun daha hafifse ve test sonuçları bunu gösteriyorsa kurumumuzda uygulamış olduğumuz Get Up gibi eğitici programlarla destekliyor olmak en doğru adımdır. Program sonrasında hala sorunlar devam ediyorsa uzman desteğiyle psikiyatri yönlendirmesi sağlanabilir. Bundan dolayı önce test ve değerlendirme yapmak, sonra doğru destek adımı ve gerekirse sonrasında uzman yönlendirmesi. Sizin de çocuğunuzda dikkat ve odaklanma problemleri varsa bizimle iletişime geçerek detaylı bilgi alabilirsiniz.